Herkese merhabalar. Büyük ödül tam tamına 75 bin lira.
75.000 TL cepte.
Evet, tantuni ayran buyurun.
Bu ne kadar heyecanlı bir program.
Yoğurmadan olmaz. Güzel yoğrulması lazım. Oh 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 oh.
Sadece sinirlerimi bozuyorsunuz o kadar.
Ben sizin sinirinizi bozuyorum. Ay çok haklı. Neden biliyor musunuz?
Neden?
Hayatında benim gibi birini görmedi çünkü daha.
Eğlenmenize bakalım isterseniz.
Ha öyle eğlenelim. Okey tamam.
Evet, 75 bin geliyor buyurun.
40 bin kere maşallah abim.
Geliyor 75 bin.
Sıkı durun. Daha çok beklersin.
Geliyor. Kıskanın, çatlayın, patlayın.
Mükemmel ya.
Vah.
Yok be!
Damak zevkini, o dudak tadını, onu yakalamamız lazım.
Dudak tadı.
Onu bunu yedim bahane, tantuni yedim şahane.
Oh masamın güzelliğine bak kızlarım görme.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yeni sezonuyla pazartesiden itibaren hafta içi her gün TV8'de.